Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Dedik ki bugün kaşarlı mantarlı incik var.
Evet.
Ve listemizi verelim. Sonrasında tabii ki yemeğimizi yapmaya başlayalım. Neler hazırlayacağız? Bakın neler kullanacağız. Kaşarlı mantarlı incik için malzeme listemiz geldi. bir kilogram tavuk kanat inciği, iki yüz gram mantar, elli gram kaşar peyniri, bir yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı sıvı yağ, üç adet domates, üç adet biber, bir tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber ve kekik kullanıyoruz bu güzel yemek için. Evet, bakalım nasıl olacak. Tabii ki eminim çok güzel olacak.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi size güzel bir kaşarlı ve mantarlı kanat incik hazırlayacağız. Şöyle ben bir eldiveni yavaş yavaş giyeyim. Eldivenimi giydikten sonra sevgili izleyicilerimiz, ben şöyle bir robotumuzun altını bir yakayım. Robotumuz bir ısınsın. Biliyorsunuz robotumuzu anlatmaya gerek yok. Bir kere kullandınız mı vazgeçemiyorsunuz. Canınız ne isterse, gönlünüz ne isterse her şeyi yapabilirsiniz. Izgara çeşitleri olsun. Ondan sonra kuru fasulye olsun. Ne isterse yapabilirsiniz. Kekten tut. Canınız ne isterse hem de gönül rahatlığı içinde her şeyi yapabilirsiniz, pişirebilirsiniz. Hem çok pratik, sağlıklı bir şekilde de yiyebilirsiniz. Biliyorsunuz hem tüplü elektrikli olması da bizim için çok büyük bir avantaj. Her yerde kullanabilirsiniz. Tarlada, bayırda, bahçede, kırda, canınız nerede isterse orada kullanabilirsiniz.
Yazda, kışta fark etmiyor.
Evet, aynı hiç her yerde
Kışın mangal yapamam diye bir şey yok. Öyle değil mi?
yok. Yani istersen eğer ofis ortamında çalışıyorsan ofis ortamında bile rahat bir şekilde.
Kesinlikle yok.
Ha, bunun özelliği nedir sevgili izleyicilerimiz? Diğer normal bizim mangallardan özelliği nedir? En büyük avantajı kesinlikle duman yok, koku yok, is yok. O kadar rahat bir şekilde, sağlıklı bir şekilde her şeyi pişirip yiyebilirsiniz.
Sağlıklı.
Şöyle çok kullanılır. Bir saat çalıştığı zaman sadece bir lira elektrik yakar. Bir de tüplü olması.
Hem de bedavaya pişiriyor ya.
Evet, aynen öyle.
Bedavaya pişiriyor. Çok güzel bir robot. Allah icat edenden razı olsun. Bu güzel günde ona dua ediyoruz inşallah.
Amin.
Tabii ki bizler için, insanlık için faydalı yapan herkese dua ediyoruz.
Evet.
Herkesin aynen öyle, aynen öyle faydalı insanlar çalışan herkese dua edelim inşallah.
Faydalı şeyler yapan, evet, aynen öyle. Yemeğimize başlayalım sevgili izleyiciler. Ne yaptık? Robotumuzun altını yaktık. O yavaş yavaş ısınsın. Bize şöyle kanat inciklerimiz için gördüğünüz geniş bir kabın içine biraz sıvı yağımızı koyduk. Şöyle biraz Pul biberi, çok az bir şey de şöyle karabiber. Hafif biraz da daha güzel bir lezzet versin diye şöyle biraz da kekik atabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Şimdi malzemelerimizi güzelce gördüğünüz gibi geniş bir kabın içine koyduktan sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şöyle tavuk incikleri alalım. Tavuk incik dediğimizde kanatların üç kısmı değil de sadece şu but olan, küçük but olan kısımlarını kullanıyorsun sevgili izleyicilerim. Şöyle alalım geniş bir tabağımıza. Sosumuzla beraber güzelce ne yapalım? Şöyle bir terbiyesini güzelce bir terbiye edelim. Her tarafına gelecek şekilde bir karıştıralım. Şöyle kanatları güzelce bir sosladıktan sonra robotumuz yavaş yavaş ısınsın sevgili izleyicilerim. Şöyle ısınan robotumuzun üzerine şöyle koyalım.
Evet, incik ve kanatlarımızı.
Evet. Kanatlarımızı e, ızgaramıza pişirmemiz lazım. Kesinlikle biliyorsun Ayşegül Hanım, yani e, normal ızgarada kullan, kullanan insanlarda biz kötülemiyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Ama e, bizim ızgaramızın amacı nedir? Dumansız, kokusuz, işsiz, sağlıklı bir şekilde. Yani durumu, evet, durumu iyi olan insan alsın.
Evet, hani diyoruz ya usta, her şeyin başı sağlık. Öyle değil mi? Sağlık.
Hakikaten de kokusuz, dumansız bir şekilde gönül rahatlığıyla her şey yapabilir.
Aynen öyle. Evet, her şey sağlık için, her şey insanlık için tabii ki.
Evet, aynen öyle.
Yemek yerken de tabii sağlığımıza dikkat edeceğiz.
Evet.
Evet, ızgaramızda şu an ne yaptık? Kanatlarımızı, inciklerimizi güzel bir şekilde sosladıktan sonra ustamız dizdik ve şu an onlar pişmeye devam edecekler tabii ki.
Şöyle size vereyim yavaş yavaş.
Bu yemeğimiz burada bitmedi. Mantarlarımız var bakın, onları da hazırlayacağız inşallah ve ustamıza dönüyoruz yine.
Evet sevgili izleyicilerimiz.
Buyurun.
Şimdi e, kusura bakmayın siz lafınızı kestim mi?
Estağfurullah, estağfurullah, buyurun.
Şimdi güzelce ne yaptık? Tavuk inciklerimizi robotumuza yavaş yavaş pişsin. Onları pişirmeye bıraktık. Şimdi o pişerken tavuk inciklerimizi piştikten sonra normal bir tepsinin içine alacağız. Ve tenceremizin içine şimdi az bir şey tekrardan sıvı yağ koyacağız. Şöyle. Ne yaptık?
Evet.
Ocağımızın altını açtık.
Tahminimce güzel bir sos hazırlayacağız, öyle mi?
Evet şöyle
Oo, tamam. Ben onları demiştim acaba közleyeceğiz mi? Ama tencerede e, hazırlayacağız o zaman.
şöyle tencerede bir kavuracağız.
Farklı olacak.
Şöyle mantarlarımızı bir doğrayalım.
Evet, aslında bakın hem çok lezzetli olacak, hem mangalda pişen etten yararlanacağız, hem de tencere yemeğinden. İki yemeği aslında iki yöntemle pişiriyoruz daha doğrusu bu yemeği.
Evet aslında e,
Ee, güzel bir lezzet olacak bence.
sevgili kardeşim Ayhan benden mantar istemişti. Şu dördünü sadece onun için şöyle közleyelim.
Tamam. <laughs>
Dört tane Ayhancığım. Sana dört tane düşüyor. Yeter değil mi canım? Tamam. İçine az bir şey size zahmet tuz atarsanız Ayşegül Hanım.
Tamam. Artık o da Ayhan kiminle paylaşır, kiminle paylaşmaz bizi ilgilendirmez.
Evet özellikle benden istedi. Ben de dört tane atıyorum sevgili kardeşim için.
Şöyle mantarları sevgili izleyicilerimiz güzelce şöyle bir doğrayalım. Biz daha önceden mantarları bir güzel yıkamıştık, hazırlanmıştık. Şöyle doğramaya bırakalım. Nasılsınız Ayşegül Hanım bugün?
Çok teşekkür ediyorum. Bugün iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Ee, hakikaten farklı bir coşku var. Böyle biraz sanki bir durgunluk var ama böyle bir huzur derler ya.
Evet.
Öyle bir durgunluk, huzurun vermiş olduğu bir dinginlik var. Şükürler olsun.
Ee, gerçi e, şimdi havalar sıcak, insan da oruçlu oluyor. İster istemez e, evet, habercisiymiş.
Evet, evet. İki gün önce gelen yağmur sıcakların habercisiymiş aslında. Ee, felaket bir sıcak var ama Rabbim sabrını veriyor. Bilmiyorum, bugün ben hakikaten terlemedim bile desem yeridir yani. Hiç yolda geldiğim zaman.
Ama çok şükür evet, yani hakikaten e, toplasan dört beş gün sadece sıcak havalı. Her de beş altı gün o öyle bir şey sıcak hava oldu.
Aynen öyle.
Ama e, o da Allahu Teala'nın hikmeti biliyorsun.
Tabii ki.
E, Ramazan'a girdikten sonra havalar her ne hikmetse birdenbire serinlemeye başladı.
Sanki sıcak olsa bile bizleri çok etkilemiyor gibi.
Etkilemiyor, evet, aynen öyle.
Öyle manevi bir hava var. Ee, ve bugün Kadir Gecesi dedik ya, bakın şimdi Kadir Gecesi'nin çok önemli üç olayı var usta. Bunları ben söyleyeyim dedim ya nasılsın diye, aklıma o geldi birden.
Tamam.
Biliyorsunuz Kadir Gecesi'nde bütün melekler yeryüzüne inermiş ve büyük bir feyizle yeryüzünde dua eder, insanlar içinde gezerlermiş. Belki de o hal şu an bizi etkiliyor, bilmiyorum. Ama hakikaten bir dinginlik var üzerimizde. Rabbim inşallah böyle bugünü yine sabahtan başladık, huzurla gecenin sonunu getirmeyi nasip etsin diyorum ben.
Amin amin, evet. Her günümüzü kandil gibi kutlamayı nasip etsin Cenab-ı Mevlam.
Amin, amin, amin.
Aynı gün gibi tövbelerimizi kabul etsin Cenab-ı Mevlam.
Ve biliyorsun bütün kandil gecelerini biz e, hadislere göre kutluyoruz. Hep hadislerde yer alıyor ama bir tek Kadir Gecesi Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'de yer alan ve övülen en önemli gece.
Kerim'de.
Bütün İslam aleminin tabii ki, özellikle yurt dışında bizi izleyen sevenlerimizin. Evet, ne yaptık? Yağımızı tenceremize attık sevgili izleyenlerimiz. Yağımız böyle güzel kızdıktan sonra doğradığımız mantarları içine attık ve şu an kavuruyoruz. Yalnız çok yağlı olmayacak.
Evet. Şöyle onlar kavrulurken biz de ne yapalım?
Onlar bir kavrulsun. Tamam.
Şöyle domateslerimizi önce ne yaptık? Biberlerimizi doğradık sevgili izleyicilerimiz. Biberlerimizi doğradıktan sonra şimdi de domateslerimizi doğruyoruz. Şöyle biberlerimizi ne yapabiliriz? Onu da direkt ben şöyle mantarımızın içine ilave edebilirsiniz. Şöyle.
Beraber közlensinler.
Evet, şöyle kavuralım beraber. O kavrulurken biz de şöyle domateslerimizi küçük küçük doğrayalım. Şöyle.
Önce ne yaptık sevgili izleyicilerimiz? Tekrardan yemeğimizi bir daha anlatalım. Şöyle kanatlarımızı koyduk yavaş yavaş. Kanat inciklerimiz şöyle robotumuzda yavaş yavaş pişsin. Şöyle bir de çevirelim güzelce. Bunlar piştikten sonra geniş bir tepsinin içine alacağız ve ondan sonra güzelce üzerine hazırladığımız sosları koyacağız. Mantarlarımızı ve ondan sonra da üzerine güzelce hazırladığımız kaşar peynirimizi de üzerine koyacağız ve tekrardan fırına süreceğiz. Fırında güzelce bir pişmesi gerekiyor. Böyle yavaş yavaş ızgaramıza pişsin, devam, devam etsin.
Evet, orada ızgaramızda pişmeye devam etsinler.
Evet, şöyle domatesimizi de güzelce şöyle bir doğrayalım.
Domateslerimiz de doğransın. Onlar da tenceremize ilave edeceğiz. Sonrasında yemeğimiz hazır olacak inşallah. Biraz dua edeceğiz. Hep beraber böyle bir araya gelelim inşallah. Böyle bir geceye vesile olduğu için, güzel bir etkinlik yaptığı için de kardeşime buradan selam gönderiyorum. İnşallah Rabbim sevabına eriştirsin onu diyorum.
İnşallah.
Evet.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz tekrardan şöyle yemeğimize bir devam edelim. Neler yaptığımızı bir daha anlatalım size.
Evet.
Güzelce mantarımızı sıvı yağımızda güzelce bir kavurduk. Kavurduktan sonra üzerine biberlerimizi ilave yaptık. Ve ondan sonra iki yemek kaşığı kadar salçamızı ilave yaptık. Salçamızı da ilave yaptıktan sonra çok az bir şey suyla güzelce bir sulandırdık. Sıcak suyumuzla beraber. Sıcak suyumuzu da verdikten sonra şöyle ne yapıyorsunuz? Güzelce sevgili izleyicilerim şöyle domateslerimizi de içine ilave ediyoruz. Ve domatesimizi de içine ilave ettikten sonra az bir şey şöyle çok yakıştığı için biraz kekik, şöyle az bir şey karabiber tekrardan sosumuzun içine ve az bir şey de tuzumuzu, çok hafif biraz pul biberimizi de içine ilave yapalım ve kaynamaya bırakalım, yavaş yavaş kaynasın.
Harika bir mantar sote oldu bu usta gerçekten.
Evet. Yani kendi başı başına böyle bir harika bir enfes bir şekilde yemek oldu.
Yemek oldu. Ee, inanın çok güzel kokuyor. Hiç abartısız. Hele salça ve domates de girdikten sonra bilmiyorum Ramazan'a girdik, bu domatesler daha mı bir güzelleşti, kokuları mı değişti, ne olduysa. <laughs> Ama hakikaten yemeğe güzel bir koku ve lezzet veriyor.
Öyle mi oldu diyorsun?
İsterseniz kapatalım biraz kapağını.
Tamam.
İyice böyle ne yapsın sebzelerimiz e, ölsünler. <laughs> Ölmesinler tabii ki.
<laughs>
Vitaminleri yerinde kalsın ama güzel şekilde pişsinler. Evet, ızgaramız devam ediyor pişmeye yine. Şöyle açalım bir.
Tamam.
Evet, şu an elektrikle çalıştırıyoruz. Siz ne yapabilirsiniz? Yine hem tüplü hem de elektrikle çalışıyor dedik. Çift e, enerji alternatifli güzel bir şey.
Evet, şöyle bir yandan da yemeğimizi anlatalım. Ne yaptık sevgili izleyicilerimiz? Önce tavuk incikleri güzelce bir hazırlamıştık zaten. Sosumuzda pul biberi, karabiber ve tuzumuzu ilave yaptık. Az bir şey de sıvı yağ güzelce bir marine ettik, karıştırdık. Sosumuzu da karıştırdıktan sonra şöyle robotumuza koyduk incikleri. Gördüğünüz gibi robotumuzda yavaş yavaş pişiyor. O pişerken biz de şöyle karıştırıyoruz. Görünce çevirelim. Her tarafı güzelce bir pişsin.
Tabii.
Pişerken biz de ne yaptık? Şimdi onu tekrardan size şöyle bir anlatalım. Şöyle tenceremizi bir görün diye. Tenceremizin içine az bir şey sıvı yağımızı koyduk. Ondan sonra mantarlarımızı güzelce bir doğradık. İçine koyduk. Ve yavaş yavaş kavurmaya başladık. Mantarlarımızı kavurduktan sonra içine biberlerimizi ilave yaptık. Ve ondan sonra sevgili izleyicilerimiz iki yemek kaşığı ben salça koydum. Ama ben ne yaptım? Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası. Biber salçası çok güzel bir tat, tat ve lezzet verdiği için onu ben kullandım. Ve ondan sonra ne yaptım? Güzelce tuz, karabiber ve pul biberini de içine ilave ettikten sonra az bir sıcak suyla açtık. Ve en son ne yaptık? Domatesimizi de verdik ve kaynamaya bıraktık. Şimdi yavaş yavaş kaynasın. Güzelce kaynadıktan sonra mantarımızı tepsiye alacağız. Şöyle tavuklarımızı biraz daha pişirelim. Çok aşırı zaten pişirmeyeceğiz. Şöyle tekrar da fırında da pişeceği için şöyle biraz kendini toparladıktan sonra ondan sonra hep beraber ayarlayacağız. Fırına atacağız. Şöyle bir çevirelim. Evet şöyle. Bu arada sevgili Ayhan kardeşimin mantarları hazırlandı.
Hazır oldu mu?
Evet, onları alalım şöyle.
Tamam.
Şöyle. İnsan aslında oruçlu oldu mu canı her şeyi istiyor değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, doğru söylüyorsunuz. Hele bir de sahura kalkmamışsa.
Evet. <laughs> Şöyle mantarları gördü, çok hoşuna gitmiş. Ustam dedi, bunlar bana dedi közler misin? Tamam dedim.
Şöyle koyalım. Közlenen mantarlarımız da hazır.
Evet, e, sevgili izleyicilerimiz biliyorsunuz robotumuza sadece et türü değil, canınız ne isterse, gönlünüz ne isterse her şeyi yapabiliyorsunuz. Biz de ne yaptık? Mantarları közledik robotumuza. Çok kullanışlı, çok pratik görüyorsunuz. Kanat ızgara pişiriyoruz. Hem çok hızlı bir şekilde pişiriyoruz. Hem de kesinlikle görüyorsunuz zerre kadar duman yok, is yok. Sadece hafif bir buhar var. O buhar da ne? Tavuğun kendi buharı, suyu biliyorsunuz. Bir de şöyle bir avantajı var sevgili izleyicilerim. Kapağın da olması bizim için çok büyük bir avantaj. Şöyle kapağını kapattığınız zaman kesinlikle ne pişirirseniz pişirin hem çok yumuşak hem de güzel hem çok lezzetli bir tat elde etmiş olursunuz ve tavuk elde yemiş olursunuz. Çok yumuşak Pişmesini istiyorsanız kapağını da kapatırsınız ve öyle de pişirmeye bırakabilirsiniz. Şurada zaten bir buhar deliği var. Orada buhar çıkıyor. Kesinlikle kapağınız buhar yapmıyor ve rahat bir şekilde yemeğiniz pişmiş oluyor. Tavuk inciğimizi güzelce sosladık ve robotumuza güzelce harika bir şekilde görüyorsunuz. Nar gibi kızardı. Mükemmel bir şekilde biz hafiften biraz kısmıştık. Yavaş yavaş dedik pişsin, her tarafı eşit bir şekilde pişsin. Ve şu anda tavuk inciklerimiz pişiyor ve biz de mantara bakalım. Şöyle mantarımız ne alemde sevgili izleyicilerimiz. Evet, şöyle zaten o da pişmişti. Biz altını kısmıştık. Bu arada şöyle size mantarı anlatmadan önce ne yapalım şöyle. Tepsimizi alalım sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi şöyle mantarı tekrardan size anlatayım şöyle uygulamalı bir şekilde. Önce mantarınızı yağda hafifçe güzelce bir kavuruyorsunuz. Kavurduktan sonra üç dört tane biber içine ilave yapın. Kavurmaya devam edin. Ondan sonra iki yemek kaşığı kadar salçanızı içine ilave ediyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi. Ve salçanızı içine ilave edip güzelce bir kavuruyorsunuz. Ondan sonra hafif bir sıcak suyla açın. Çok da fazla sulu olmamasına dikkat edin. Ve ondan sonra da içine üç tane domates ilave edin ve baharatınızı ilave yapın. Şöyle geniş bir tane tepsinin içine şöyle mantarları bir dökelim sevgili izleyicilerimiz. Mantarlarımızı güzelce bir tepsimizin içine döktükten sonra şöyle ne yapacağız? Kanatlarımız da yavaş yavaş robotumuzda pişti. Şöyle bir tepsimizin her tarafına gelecek şekilde şöyle eşit bir şekilde şöyle bir yayalım. Gördüğünüz gibi yaydıktan sonra şimdi güzelce robotumuzda biliyorsunuz her şeyi yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Yapamadığımız hiçbir şey yok. Gönlün ne istiyorsa, canın ne istiyorsa evin içinde, istersen ofiste, nerede istersen iste orada yapabilirsiniz. Biz de bugün kanatlarımızı gördüğünüz gibi kanat incikleri güzelce robotumuza pişirdik ve şöyle sosumuzun üzerine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle devam edelim. Bu arada e, sevgili dayımın oğlu da bizi izliyormuş. Kadir'e buradan çok çok sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Kandili inşallah kutlu olsun. Tüm bizi izleyen herkesin sevgili izleyicilerimiz. Şöyle kanatları da güzelce dizelim. Evet, şöyle sosumuza gördüğünüz gibi şöyle güzelce bir dizdikten sonra şöyle alalım kenara.
Evet, çok güzel oldu.
Şimdi uygulamamız bitmedi sevgili izleyicilerimiz. Şöyle biliyorsunuz Sevgili izleyicilerimiz, kaşar peyniri her şeye çok güzel bir lezzet veriyor. Her şeye çok güzel bir tat veriyor. Ve şimdi tavuk inciklerimizin üzerine şöyle ben biraz da kaşar peyniri şöyle doğrayıp gördüğünüz gibi zaten bütün malzemeler hazırdı. Pişmiş bir şekilde biz hazırlamıştık. Şöyle güzelce kaşar peynirimizi de ne yapıyoruz? Üzerine şöyle bolca ilave yapalım. Evet, az daha alabiliriz şuradan. Şöyle bunları da doğrayalım.
Evet, eriyecek mi, fırına mı gönderelim usta?
Tabii bu fırına göndereceğiz. Daha fırında da pişecek Ayşegül Hanım.
Tamam.
Şimdi bütün malzemelerimizi sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi koyduk. Biz daha güzel bir görüntü olsun diye şöyle ne yapalım? Şöyle orta kısma şöyle domatesi ikiye bölelim. Ve şuradan da bir tane biberi alalım. Şöyle şöyle koyalım. Biraz da göze hitap etsin şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve şu anda yeterli. Gördüğünüz gibi bol kaşarlı harika bir şekilde tavuk inciğimiz ve hazırlandı. Şöyle şimdi ne yapıyoruz?
Fırına göndereceğiz.
Fırına yüz yetmiş derece bir yarım saat atıyoruz. Güzelce bir pişsin. Ondan sonra alıp servis yapacağız sevgili izleyicilerimiz. Şöyle fırına attık.
Evet, çok güzel oldu. Ellerinize sağlık usta.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
İlk yemeğimiz hemen hemen hazır sayılır. Tabii ki daha işlemlerimiz bitmedi. Kaşarlı, mantarlı, kanat incik yemeğimiz şu an en son aşama olarak fırında yerini aldı ve şöyle herhalde bir on beş yirmi dakika yeterli olacaktır.
Evet. on beş yirmi dakika yavaş yavaş pişsin.
Zaten pişirmiştik. Güzel mangalda etlerimizi pişirdik. Mantarlarımızı da soteledik şöyle tenceremizde ve en son fırında tamam yerini aldı.
Evet, incik.
Kanat inciğimiz.
Evet. Şöyle sevgili kardeşim ya. Fatih'im ya. Bu yenmez mi ya? Canım benim ya. Şuraya bak ya. Şöyle yakına gel. Gel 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 gel. Seni bir göreyim ya. Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi şöyle. Heh, şöyle Ayhan sen mi bakıyorsun?
Evet, Ayhan'la e, Fatih kapışıyorlar.
Şöyle Ayhan.
Ben bakacağım, ben bakacağım diye.
<laughs>
Biri sağdan, biri önden, <laughs> biri soldan. Evet, gayet güzel görünüyor.
Evet, şöyle.
Ellerine sağlık usta.
Teşekkür ettim. Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi kaşarlı bir şekilde harika bir şekilde pişti yemeğimiz.
Evet. Kaşarlı, mantarlı, incik kanat yemeğimiz de hazır oldu. Çok güzel aşamalardan geçti. O pişirdiğimiz aşamalar var ya, eminim onun lezzetine lezzet katmıştır.
Güzel bir günün sonuna geldik. Aslında bugünün hiç bitmesini istemediğimiz bir gün. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.